Bizlere YouTube üzerinden destek olmak için kanalımıza abone olup yanındaki bildirim zilini açıp videomuzu beğenebilirsiniz. Beğenip paylaşabilirsiniz.
Ahirete iman. Peki ahirete imanda aşamaları nedir? Kişi ölecek, kişinin kıyameti kopmuş olacak. Peki sonra ne olacak? Kabir hayatı, yani kabre girecek ve kabiri ya cennet bahçelerinden bir bahçe veya cehennem çukurlarından bir çukur olacak. Sonra ne olacak? O kabirdeyken dünyada kıyamet alametleri hala gerçekleşmeye devam edecek. Şu an zaten kıyametin küçük alametlerinin hemen hemen hepsi gerçekleşti. Büyük alametleri kaldı gerçekleşmesi. Yani daha gerçekleşmemiş. Kıyametin kopması, kıyamet koptu. Kişi toprak altında artık ve kıyamet koptu. Tüm canlılar, her şey yerle bir oldu. Tüm kainat, tüm düzen bozuldu. Sonra Allah-u Teala her şeyi yeniden diriltecek, yeniden canlandıracak. Sonra herkes mahşere doğru toplanacak. Mahşer dümdüz bir büyük bir yer. Herkes oraya doğru toplanacak. Orada ne olacak? Amel defterini verecekler. Kişiler artık dünyada yapmış oldu. Yani kiramen katibin demiştim ya az önce yukarıda. Kiramen katibin meleklerin yazmış olduğu şeyler, o defterler verilecek artık. Sevapları ve günahları yazan defterler eline verilecek. O kitaba bakacak, küçük büyük, küçük büyük ne varsa hepsini yazmış. En ince detayına kadar yazmış. Kişi artık hesaba çekecek. Şunu niye yaptın, bunu niye yapmadın, namazını niye kılmadın, şu günahı niye işledin, niye bunu yaptın gibi işe hesapla sorulacak. Kul hakları araları helalleşmeler olacak veya haklar alınacak, sevabı verilecek, günahı alacak falan gibi hesaplar olacak. Sonra mizan, günahların veya sevapların, yani kişinin amelleri tartılacak. Günahlar bir kefeye, sevaplar bir kefeye. Günahlar bir ağırlığa dönüştürülecek, sevaplar da ağırlığa dönüştürülecek değerine göre bu şekilde tartılacak. Sırat köprüsü, kişi ondan sonra Sırat Köprüsü'nden geçecek. Sırat Köprüsü hani denildiği gibi kılıçtan keskin, kıldan ince. Yani geçmesi çok zor bir yer. İşte kişi derecesi iyiyse, makamı iyiyse o köprüden bir anda geçebilecek, şimşek gibi geçecek, yavaş yavaş geçenler olacak. Yani işte bu şekilde şefaat edilebilirse, yani şefaati hak ediyorsa, şefaat yetkisi verilen kişiler, şefaat yetkisi verilmiş kişilere şefaat edebilecek. Şefaat edilirse de cennete gidebilecek. Sonra cehennem veya cennet. Sırat köprüsünün altında cehennem vardır, karşısında cehennem vardır. Geçemeyen cehenneme, geçen ise cennete geçecektir. Yani Sırat köprüsünden geçemeyip aşağı doğru düşen kişi cehenneme düşecektir. Karşıya geçen kişi ise cennete gidecektir. 3000 yıllık yoldur. 1000 sene rampa çıkış, 1000 sene düz, 1000 sene de rampa aşağı iniştir şeklinde hadis-i şerifler vardır. Yani bunu gidip de yani normal yol gibi şey algılamayalım. Yani bu çok zor bir köprüdür. Kişinin dünya hayatında başına bir takım sıkıntılar, belalar gelir. Kişinin günahları Azalır, azalır, silinmeye başlar Müslümanın. Ölüm anında sıkıntı çeker, acı çeker eğer günahkarsa tabii ki. Hala günahları bitmezse kişi kabir hayatında acı sıkıntı çeker. Hala bitmezse kişi artık mahşerde 50 bin, 30 bin sene beklenecek. Yani mahşerde çok uzun bir süre beklenecek. Bu bekleme süresinde güneş tavan boyu yaklaşacak. Burada sıkıntılar çeker. Günahları biraz daha azaltılır. Sonra amel defteri dağıtılırken orada korkacak kişi. Çünkü bakacak günahlar fazla, cehennem filan. İşte burada bir sıkıntı çekerek işte günahları hala azaltılacak. Sonra Sırat Köprüsü'nden geçerken zorlanacak, acı çekecek. Yani altta da cehennem kaynıyor bu şekilde. Kişinin günahları hala azalacak. Hala günahları bitmez ve şefaat de kimse de şefaat etmezse o kişi cehenneme gidecektir. Hala günahı kaldıysa. Eğer şefaat sadece ki cehennemdeki birini cennet almak için değil, cennetteki bir kişinin derecesinin daha da yükselmesi için de şefaat edilebilir. En büyük şefaatçi Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an kimlere şefaat edecek? Kendisini okuyanlara ve Kur'an'la amel eden kişilere şefaat edecektir. Sonraki şefaatçi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Bazı şefaat yetkisi verilmiş başka kişiler de vardır. Mesela şehitler, mesela ergenliğe girmeden vefat etmiş çocuklar. Annesine babasına şefaat yetkisi vardır. Tabii ki Müslümansa şefaat edebilir. Müslüman olmayan bir kişi asla cennete giremez.